Bu yazımızda yer alan konu başlıkları şu şekildedir. TMK 372. Madde başlık gerekçe TMK 372. Madde. Türk Medeni Kanunumuzun 372. maddesi şu şekildedir. Aile Vakfı. Madde 372 aile bireylerinin eğitim ve öğrenimleri, donanım ve desteklenmeleri ve bunlara benzer amaçların gerektirdiği harcamaların yapılması için kişiler hukuku ve miras hukuku hükümleri uyarınca aile vakfı kurulabilir. Bir malın veya hakkın başkalarına geçmemek üzere aynı soydan gelenlere kuşaktan kuşağa kalacak şekilde özgülenmesi yasaktır. Böyle bir özgülenme, vakıf kurma yoluyla da yapılamaz. Başlık. TMK 372. maddesinin ait olduğu bölüm başlık ismi şu şekildedir. İkinci kısım, HISIMLIK 2. bölüm, Aile 3. ayırım, Aile malları. Madde başlığı şu şekildedir. Aile Vakfı. Gerekçe. Türk Medeni Kanunu 372. maddesinin gerekçesi ise şu şekildedir. Yürürlükteki kanunun 322. maddesini karşılamaktadır. Madde, 1984 tarihli ön tasarının 303. maddesinden sadece tahsis sözcüğü, özgüleme sözcüğüyle değiştirilmek suretiyle aynen alınmıştır. Ancak yürürlükteki metinde son fıkra olarak yer alan, bu tarzda tasarruf, tesisat ihdası fikriyle dahi meczolunamaz ibaresi anlamsız bulunduğu için maddeden çıkarılmış ve önceki fıkra hükmünü tamamlayıcı nitelikte olmak üzere, böyle bir özgülemenin vakıf yoluyla da yapılamayacağı, ikinci fıkranın son cümlesinde belirtilmiştir. Son düzenleme tarihi 30 Mart 2021 18:55. Kanalımıza sağ altta yer alan butondan ücretsiz şekilde abone olarak videoların devamı için destekte bulunabilirsiniz.